Nergis. <clears throat> Nergis ya Allah Allah.
Ben sana soracağım küçük hanım. Ben sana soracağım. Ben sana bunun hesabını soracağım.
Abla gözünü seveyim bir sakin ol ya lütfen.
Bak minik çöreğim şimdi sakin ol.
Sakin makin olamam. Nereye sakin oluyorum Aslan ya? Bana yalan söyledi. Bana yalan söyledi bu kız. Yok ayrıldım dedi, yok şu dedi, yok bu dedi. Ama ben sana bunun hesabını soracağım. Bu kız artık çok oldu. Taksi! Taksi!
Oldu, oldu çok bağırdı. Taksi dedi.
Müsaittim.
Taksi.
Acil, acil, vallahi acil.
Müsait bir yerde mi?
Geç aslanım, geç.
Dur geldim tamam gel.
Efendim Belma teyze.
Kardeş kusura bakma ortam gergin.
Kapa Yasemin, kapa. Tamam kapattık be. Yürü abicim, yürü.
Evet. Evet Belma teyzeciğim. Maalesef. Ben de bilmeniz gerektiğini düşündüm.
Çok iyi yaptın Tuğçe. Ben ailesinden kurtuldum derken Ada denilen bu kızdan bir türlü kurtulamadım. Ama dur sen. Bu insanlar Belma'yı çok hafife aldılar.
Çok hafife aldılar, çok.
Ah, peşlerine düşmeseydik ayrıldıklarına inanacaktık.
Evet. Neredesin Rüzgar? Hem teyzeleri hem de Belma teyze tarafından basıldığında yüzünü görmek isterdim Adanın. Yüzünün alacağı şekli görmek isterdim.
Efendim Zaferciğim.
Heh, Belma, nereye kayboldun?
O sinsi tatil planından anlamalıydım Zafer. Anlamalıydım.
Ne diyorsun Belma, neredesin sen?
Eve gidiyorum. Büyük bir hızla eve gidiyorum Zafer. Canım oğlum Bora'mı o kızın elinden, pençelerinden kurtarmaya gidiyorum. Ve Zafer, bana oynadığın bu oyunu asla unutmayacağım. Duydun mu beni? Asla.
Belma ne? Aa. Şaka mı ya o? <laughs> Şakadır herhalde. <laughs> Yok canım, ne taksisi? Yapar mı yapar ya. Belma!
Korkuyorum.
Korkma, ben buradayım.
Beni bırakma, tamam mı?
Daha yeni başlıyoruz.
Tamam kardeş, sağ ol, sen halledersin Aslan. Bora! Ada! Boracığım! Ada!
Ada!
Bora! Anam! Ada! Bora! Ada!
Teyzemler.
Bora!
Annem miydi o?
Teyzem.
Ada tamam. Tamam, sakin ol.
Altına gireyim.
Ada ne yapıyorsun? Tamam sakin ol. Öyle bir şey olabilir mi sence? Tamam sakin ol. Belki de bu bir fırsat. Bu bizim için bir fırsat Ada.
Atlayayım buradan. Bora.
Ne bu? Bu ne? Ne olmuş burada?
Bir dakika dur. Sakin. İşte. Kulak memesi kıvamında. Daha yeni yemişler.
Ada!
Şu tarafa doğru gidelim.
Ah Bora. Ah Bora.
Tamam şunu yapıyoruz. Tutuyorum elinden çıkıyoruz karşılarına, tamam mı? Her şeyi anlatıyoruz. Bitiyor bu çile artık. Bitti. Tamam mı? Söylüyoruz her şeyi.
Ada! Bora oğlum! Kapı da kapalı. Ada çık dışarı!
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Ada! Çık dışarı, geberteceğim seni.
Bora çekil bakayım oğlum. İçeride değil
Anne ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun?
Ada çık diyorum.
Tamam. O zaman siz istediniz. Göreceklerinize hazır olun efendim. Buyurun efendim. Buyurun. Buyurun.
Ada! Ada!
Buyurun, buyurun, buyurun.
Ada!
Buyurun Aslan Bey. Buyurun.
Ada! Ada yok.
Nerede bu? Nerede bu kız?
Arama arama sen arama boşuna abla. Hey hey hey. Burada başka iş dönüyor burada. Başka işler dönüyor burada. Başka işler.
Ne dönüyor? Ne oluyor?
Ha, bunlar ne ya? Bunlar ne Bora Efendi? Bunlar ne? Bunlar ne? Bu ayakkabılar ha? Bunlar kimin? Kimin?
Oğlum bir şey demeyecek misin?
Ha? Kimin bunlar? Kimin? Biz de seni adam sanmıştık be. Kalıbından utan be. Biz de seni adam zannettik be. Evi tabii boş buldun. Oo, hemen attın kızı eve değil mi?
Ne alakası var Yasemin Hanım?
Ha?
Neden bahsediyorsunuz? Ne diyorsunuz?
Allah'ım sen affet.
Öyle bir şey yok Nergis Hanım.
Allah'ım sen affet.
Senin kalıbına be. Sen benim neden bahsettiğimi biliyorsun. Sen benim neden bahsettiğimi, kimden bahsettiğimi biliyorsun sen benim. Püh sana be. Yazık be, yazık be. 2 gün geçmemiş daha be. Daha 2 gün geçmemiş sen kalkmışsın. Bizim kızımızın üstüne gül koklamışsın. Vallahi yazık sana. İyi ki, iyi ki var ya Ada burada yok abla.
Abartmayın bence.
Ne diyorsun Yasemin? Ada değil miymiş? Anlamadım. Ada değil mi?
Değil, değil, değil ablam, ne adası, ne adası. Ey gidi, ey gidi. İş başka burada, iş başka.
Hayırdır komando, ne iş?
Tamam bir sakin olun, her şeyi anlatacağım. Artık konuşmamızın zamanı gelmişti zaten Nergis Hanım.
Ay ne konuşması ya?
Anneciğim bir izin verirsen konuşacağım zaten. Bir izin verirseniz.
Anlat, anlat dinliyorum.
Bakın hiçbir şey göründüğü gibi değil. Biz adayla ikimiz...
Hala ikimiz diyor ya, delireceğim ben. Oğlum sen herkese böyle ortalıklarda mavi boncuk mu dağıtıyorsun anlamıyorum ki. Pis kazanova.
Pis.
Ne diyorsunuz? Ne mavi boncuğu, ne kazanovası? Ben bakın açıklayabilirim diyorum size. Ne saçmalıyorsunuz siz?
Efendim bir saniye, herkes sakin olsun. Oğlum isterse mavi boncuk dağıtır, isterse yeşil boncuk dağıtır değil mi çocuğum? Madem ki sizin kızınızla birlikte değil, bize ne, size ne, daha ne?
Doğru söylüyorsunuz. İstediği her kıza mavi boncuk, yeşil boncuk artık ne renk bulursa dağıtabilir zaten. Ama benim yeğenimin sizin çapkın oğlunuzla hiçbir ilgisi olamaz.
Ne alakası var Nergis Hanım? Anneciğim bir...
Sen sus, sen sus, sen sus. Sen seni ayran gönüllü.
Bakın Yasemin Hanım.
Ayran gönüllü seni be. Ayran gönüllü seni, ayran.
Tamam artık bu saçmalığa artık bir son verebilir.
Ada. Ada.
Teyzoş, eve geldim yoksunuz. Neredesiniz siz?
Sen evde misin?
Ha, ben evdeyim. Siz neredesiniz?
Biz şeydeyiz biz. Biz geliyoruz şimdi. Sen bir yere ayrılma, konuşacağız.
Eyvallah da.
Evdeymiş.
Ha, bak gördün mü abla? Günahını aldın kızın boşu boşuna sen de yani.
Hadi Yasemin.
Nergis Hanım çok önemli, bir konuşabilir miyiz diyorum.
Hadi aslan.
Nergis Hanım.
Vallahi 3 kilo verdim. Kilo verdim ben.
Aslan Bey.
Ben yok, hayır.
Sizinle ayrıyetten konuşacağız Yasemin Hanım. Sizinle çok ayrıca özel olarak konuşacağız.
Şey ya biz inanamıyorum.
Konuşacağız. Hepinizle konuşacağız, hepinizle. Konuşacağım.
Ah aslan oğlum. Ben sana bu gece bir şey sormuyorum. Sonra ayrıntıları konuşuruz, tamam mı? Hadi iyi geceler.
Ben gerçekten çıldıracağım artık ya. Gerçekten çıldıracağım.
Aynı güneş kadar. Ah, anahtar. Ah, Bora, seni seviyorum. Canım Bora'm. Oo. Yes. Ha! Hadi. Hadi. Hadi güneş iki. Hadi.
Ay kız abla görüyor musun? Erkek milleti işte evi hemen boş buldu. Hop eve hatun atmaca. Böyle üstü açık arabalar, elbiseler, ayakkabılar bilmem neler. Daha neler neler kim bilir ha tabii. Ama kadın nasıl kaçacağını bilememiş evden, o ayrı. Tabii. Abla kız sen hiç benim ada kuzucuğuma böyle bir şey yakıştırır mısın Allah aşkına soruyorum sana.
Ay tabii ki yakıştırmam Yasemin. Sen de benim derdim onu korumak zaten ya. Beni tanımıyormuş, bilmiyormuş gibi konuşuyorsun.
Biliyorum benim güzel ablam, biliyorum, biliyorum. Senin derdin onu korumak. Benim de derdim adayı korumak. Tek derdim bu. Bütün amaçlarım bu yönde. Üf işte ya! Tıkış tıkış gidiyoruz zaten.
Ay rahat bırak adamı.
O kadar stres yaşamışız evlerde hala uyuyorsun ya.
Allah Allah, bizim derdimiz de adam oradan oraya bütün gün.
Allah. Uy, uy.
Ada kızım, bu halin ne? Üzerine geniş bir şey hasta olacaksın kızım.
İyi geceler Necmi amca.
Dur ben tahmin edeyim. Kıyafet balosundan mı?
He he, kıyafet olursa he.
Ah be, hayatım boyunca hep kıyafet balosuna gitmek istedim biliyor musun?
İyi, inşallah gidersin Necmi amca. Büyüyünce gidersin belki.
Nereye gidiyorsun kızım bu yaşa sonra? Ah gençlik, ah.
Beni bir sal ya. Hadi beni bir sal Necmi amca. Çekil.
Ağasın geri geliyor. Çoğu insanda var. Hemen kanım kaynadı. Yokluğun hemen anlaşıldı. Ada!
Dede, anneannem neden geri gelmek istedi?
Taktı kızım, taktı.
Ne taktı?
İçeri girince göreceğiz. Geç kızım, geç. Geç.
Abla, bak işte dünyadan habersiz uyuyor benim kuzum ya. Günahını aldın.
Güzel kızım benim.
İyi ki sözümü dinledin de ayrıldın şu Bora'dan. Bak değmezmiş o adam için.
Evet ablacığım hadi. Abla sabah konuşuruz. Ama vallahi gözümü zor açık tutuyorum. Çok uykum geldi. Hadi ya vallahi sabah konuşuruz bunları. Hadi hadi ablam çık. Hadi uyandıracağız kızı. Hadi çık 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 hadi. Hadi çık abla çık.
Konuşmamız gerek. Arıyorum.
Arama. Arama sakın arama. Sakın arama.
Birazdan arayacağım.
Belma? Hiç tavır yapma Belma. Hiç tavır yapma. Tavır yapma. Burada tavır yapması gereken biri varsa o da benim.
Aa, neden acaba?
Neden mi? Ha, şu nedenle. Birlikte karar veriyoruz, tatile gidiyoruz. Otelimize yerleşiyoruz. Ben şöyle etrafa bakayım diye aşağı iniyorum. Yukarı çıkıyorum, abi bakıyorum Belma Hanım yok. Sağa bakıyorum yok, sola bakıyorum yok. Oho, Belma Hanım gitmiş. Nereye? Adayla Bora'yı basmaya. Yakıştı mı bu sana?
Peki ortada hiç tatille ilgili bir konuşma veya plan yokken sen durduk yerde öyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun, öyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun. Elif'le beni ikna bile etmeden apar topar tatile götürüyorsun. Peki neden yapıyorsun bunu acaba? Hı? Bu sana yakıştı mı Zafer Bey?
Ne oldu Belma? Ne oldu? Geldin Adayla Bora'yı yakalayabildin mi? Yazık, çok yazık ya. Çok çok yazık.
Bak Zafer, ben sana bir türlü anlatamıyorum. Ben canım oğlum Bora'mı korumaya çalışıyorum. Bunun için de ne senden özür dileyeceğim ne de bir adım bile geri atacağım. Şimdi. Ay yok ama sen bir şey anlamıyorsun. Yok, daha fazla anlatmayacağım zaten. Hadi neyse. Good night. Yani diyorum ki iyi geceler.
Aa, good night. Niye anlamayayım ya? İyi geceler. Benden de good night o zaman. Allah Allah. Allah Allah.
Ya da Allah rahatlık versin diyeyim, ha? Hırsımı da alamadım zaten.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.